Rüzgarlı havalarda rüzgar türbini, güneşli havalarda güneş panellerini kullanarak kendi elektriğimi üretiyorum. Bu aşağı yukarı bizim şu anki hayatımızı sürdürmemize yetiyor. Su da çıkmıyor. Bu bölge maalesef susuz bir bölge. Sondaj için araştırma yaptım ama burada bir artezyen olmadığı sonucuna vardık. Ben onun için yağmur suyu hasadı yapıyorum. Bir yüz elli tonluk bir sarnıç yaptım. Etrafta yağmur suyu toplama havuzlarım var. Aynı zamanda çatılardan e, biriken suları da tanklara toplayarak kullanma suyu. E, buradaki diktiğimiz ağaçları sulamak için bunları kullanıyoruz. İçme suyunu dışarıdan kendimiz temin ediyoruz. Kullanma suyu olarak yine yağmur suyunu kullanıyoruz evde. Heh. Tamam, bakarım.
Ah, ben de kahve yapayım. Biz, biz
Burası bizim elektrik odamız. Bütün bataryalar, rüzgar türbini ve güneş panellerinin bataryaları, invertörleri, ana dağıtım panolarımız hepsi burada. Bütün bu tesisatı bizzat kendim el cihazımla yaptım. Şimdi enerjimizi kendimiz ürettiğimiz için e, tabii enerji biraz da havanın açıklığına, kapalılığına göre değişiyor. Dolayısıyla depoladığımız enerjiyi daha özenli kullanmaya çalışıyoruz. Geceleri bilhassa yani ihtiyaç dışındaki şeylerde kullanmamaya çalışıyoruz. Bahçede fazla aydınlatmam yoktur.
Özellikle buranın en güzel tarafı şehirlerde göremediğimiz gökyüzünü seyretmek çok keyifli. Bütün ışıklarımı kapatıyorum bazen. Ee, özellikle yaz aylarında hava açık olduğunda yıldızları seyretmenin keyfi başka oluyor. Yani şehirlerde, kasabalarda, köylerde göremediğimiz güzellikte gökyüzünü izlemenin keyfi hiçbir şeyde yok. Hatta yakın zamanda bir teleskop da aldım. Biraz uzay izlemeye, yıldızları seyretmeye daha önem vereceğiz. İnanın çok keyifli oluyor.
Stresinden, yoğun bir hayattan sonra emeklilik hayatına geçince Fethiye'ye yerleştik. Fakat Fethiye de artık kalabalıklaştı ve biz daha sakin ve huzurlu bir yer aradık. Ve böyle bir köyde oturmaya karar verdik. Bir köy evimiz olsun istedik. Eşimin de hayaliydi, illa konteyner ev yapacağım, konteyner ev yapacağım diye. Dedik tamam hadi <laughs> deneyelim. Hasbelkader bulduk arsayı. Konteyneri kendi yaptı özellikle. Ee, seçmemizin sebeplerinden bir tanesi de tabii biz doğayı çok sevdiğimiz için mümkün mertebe doğayla iç içe olmak istedik ve çevreye minimum zarar vererek kendi çapında dönen bir evimiz oldu. Örneğin dediğimiz gibi elektriğimizi kendimiz üretiyoruz. Suyumuzu yağmur sudan topluyoruz. Ekolojik bir <laughs> ev oldu sayılır diye düşünüyorum. Memnun muyum? Memnunum. Çünkü sakin, her şeyi doğal, her şeyi güzel. Aynen öyle. Ah dağlarımıza, dağlar dağlar.
Oh, kahvemizi içelim şöyle.
Köylü arkadaşlarımız, dostlarımız çok merak ediyorlardı. Gelip geçerken Hı, ev olacak da nasıl olacak? Merak içindelerdi. Olduktan sonra tabii yine kapıdan geçip böyle bir aa işte gelsek mi etsek mi, işte gelin edin. Çok beğendiler. Aa hiç böyle düşünmemiştik. Hayal, biz bunu hayal edememiştik deyip. Sağ olsunlar geliyorlar, geçiyorlar. Beraber işte ellerinden geldiğince bize yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Gelmişiz ya. Sıcacık oturuyoruz şimdi.
Olabilir. Değil mi ama Allah Allah. Ha, ortalıkta da şeyleri de gördüm. <laughs> Bu boya kutuları da gördük.